Kimi ağırlayacağız ilk olarak Doğan Hocam?
Evet, değerli Sağlık Zamanı izleyenlere ilk konuğumuz Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sadrettin Pençe bizlerle beraber olacak. İsimden anladığınız üzere Türkiye'de yeni yeni oluşum yapılıyor. Türkiye'deki ilk ve tek devlet üniversitesi bu konuda sadece sağlık temalı. Bakalım Sadrettin Hoca bize neler anlatacak.
Son yıllarda tıp fakültelerini tercih eden öğrenci sayısında büyük bir artış var. Bu öğrencilerin en donanımlı ve kaliteli eğitimi alması için üniversitelere hangi görevler düşüyor? Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sadrettin Pençe merak edilenleri canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Efendim, Sağlık Zamanı tüm hızıyla başlıyor. Az önce de söylediğim gibi Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sadrettin Pençe hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ayak, ayaklarınıza sağlık.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam e, bildiğimiz kadarıyla ve e, sağlık bilimlerindeki sağlık temalı ilk ve tek devlet üniversitesi, Sağlık Bilimleri Üniversitesi. E, ben de bir sağlıkçı olarak e, ve bir sağlık bilimleri bölümünden, diş hekimliği fakültesinden mezun olmuş biri olarak e, gerek tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi, işte veterinerlik, eczacılık gibi bildiğimiz birçok sağlık temalı bölümler var. Ve bunlar da halk arasında e, gezen tabirle bileğine bilezik takmak anlamında, mesleki anlamda böyle nitelendirilir. Öncelikle biraz kurumunuzu ve sizi tanıyalım.
Oldu. Teşekkür ederim. Ee, öğrencilerimize, e, yakınlarına, anne babalarına iyi günler dilerim. <clears throat> Ee, öncelikle on beş Temmuz demokrasi şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ee, ailelerine, yakınlarına, sevdiklerine ve milletimize başsağlığı diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ee, üniversitemiz e, Nisan iki bin on beş e, tarihinde e, kanunla kuruldu. E, üniversitemizin yerleşkesi Mektebi Tıbbiye Şahane Külliyesi'dir. Mektebi Tıbbiye Şahane e, bin dokuz yüz üç yılında Sultan Abdülhamit'in vizyonu çerçevesinde açılmış bir mekteptir. Ee, Sultan Abdülhamit Han e, bu e, okulu açarken tüm Osmanlı topraklarına sağlık çalışanı yetiştirmeyi planlamıştı. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız da e, bu vizyon çerçevesinde çağımıza uyarlayarak bu üniversiteyi ülkemize kazandırdı. Ee, üniversitemiz hem e, ülkemize hem de tüm dünyaya sağlık hizmeti, sağlık akademisyeni yetiştirmek için kurulmuş bir üniversitedir. Biz e, üçüncü nesil bir üniversite olarak e, çalışmak istiyoruz. Üçüncü nesil üniversite topluma, ekonomiye, sanayiye katkı sağlayan bir üniversitedir. Yapılanmamızı bu şekilde e, hazırlıyoruz ve hazırladık. E, bu şekilde de devam etmek istiyoruz.
Hocam e, bahsettiğiniz aslında gerçekten de çok önemli bir durum.
E, İkinci Abdülhamit Han e, tarafından kuruluyor olması, günümüze kadar e, korunarak hep üstüne ekleyerek geliniyor olması bizler için gerçekten çok önemli.
Evet.
Fakat e, belki de biz yeteri kadar anlatamıyoruz ülke olarak. Özellikle e, üniversitelerle ilgili bu alanda öğrenciler neden seçim yapmalı? Onu da biraz bize anlatır mısınız? Çünkü sağlık gerçekten bizler için çok çok önemli.
Evet. Tabii üniversite şu anda öğrenciler bir tercih e, maratonunda, evet. Tercih yapmak durumunda. Ee, üniversiteleri seçerken öğrenciler dikkat ettiği unsurlar benim gördüğüm kadarıyla e, akademik yapıya dikkat ediyor, e, eğitim öğretim olanaklarına dikkat ediyor, e, laboratuvarları nasıl onlara dikkat ediyor, sosyal imkanları var mı ona dikkat ediyor, yerleşkeye dikkat ediyor, yani e, şehir merkezlerine uzak mı, işte barınma imkanlarına yakın mı, bunlara dikkat ediyor. Bunların hepsini karşılayacak durumdayız biz şu anda üniversite olarak. Yani bir yıl önce kurulduk ve çok hızlı bir şekilde yapılanmamızı tamamlayarak bunların hepsini de gerçekleştirdik. Çok iyi bir akademik yapıyla, laboratuvar imkanlarıyla şu anda biz öğrencilerimizi haz, almaya hazır durumdayız.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi aynı zamanda teknolojiye de bu anlamda da e, yurt dışındaki e, ilerleyişlerine de hakikaten çok önem veriyor. Zannediyorum bunlar e, öğrenciler için çok önemli olsa gerek. E, bu anlamda e, neler yapmayı planlıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Evet, şimdi
Çünkü sağlık ve teknoloji hakikaten ikisi bir arada vazgeçilmez unsurlar.
evet tabii yani ülkemizin sağlık teknolojisine çok ihtiyacı var. Yani biz e, birçok şeyi maalesef e, sağlık teknolojisi konusunda yurt dışından alıyoruz. Bunları biz e, ülkemizde yapmak istiyoruz, ülkemizde geliştirmek ve ülkemizin ekonomisine bu konuda katkı sağlamak istiyoruz. Bunun için e, e, üniversitemizde e, tıp fakültesi, e, eczacılık fakültesi, diş hekimliği fakültesi, sağlık bilimleri fakültesi, e, yaşam bilimleri fakültesi, sağlık hizmetleri meslek yüksekokulu ve sağlık bilimleri enstitüsü'nden oluşmaktadır. Bu senede e, biz tıp fakültesine, e, hemşirelik fakültesine, sağlık bilimleri fakültesine ve sağlık hizmetleri meslek yüksekokulu'na öğrenciler alacağız. Bu sene toplam bin seksen civarında öğrenci alacağız. Yani burada e, tıp fakültesi, e, sağlık, e, sağlık bilimleri fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde altı tane program var, öğrenci alacağımız program. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu içerisinde de on tane program var. E, bu on programa öğrenci alacağız. Bu öğrencilerimizi biz e, yetiştirirken e, geleceğe dönük yetiştirmek istiyoruz. Yani proje kafası olan, proje düşüncesi olan, Ar Ge kabiliyeti olacak şekilde öğrencilerimizi yetiştirmek istiyoruz. Yani klasik e, öğrenim metotlarından uzak e, dura, durarak, dediğim gibi biraz önce e, üçüncü nesil üniversite kavramından bahsettim.
E, bu üçüncü nesil üniversite kavramına uygun bir şekilde yetiştirmek istiyoruz. Yapılanmamızı bu şekilde yaptık. Bunun için laboratuvarlarımızı hazırladık ve şu anda da devam eden laboratuvarlarımız var. Ar Ge merkezlerimiz var. Ar Ge merkezlerimizi geliştirmek istiyoruz. E, hatta aldığımız öğretim elemanlarına şu şartı koştuk. Dedik ki e, sizden bir yıl içerisinde kabul edilmiş bir TÜBİTAK projesi istiyoruz. Bu şekilde eğer e, bunlar yapacak durumdaysanız e, sizi biz kabul ederiz dedik ve e, onlar da hay hay dedi, biz de çalışmak için buraya geleceğiz, gelmek istiyoruz.
Çok önemli.
E, onun için bu öğretim üyelerini biz e, kadromuza dahil ettik.
Hocam, e, affedersin.
Pardon.
E, şimdi Sağlık Bilimleri Üniversitesi deyince içindeki fakülteleri de zaten detaylı olarak açıkladınız ve özellikle bu sene öğrenci kabul edecek fakültelerden de bahsettik. Bir de bildiğimiz kadarıyla Sağlık Bakanlığı ile Sağlık Bilimleri Üniversitesi arasında imzalanan bir protokol var. Afilyasyon protokolü.
Evet, afilyasyon protokolü.
Galiba doğru söyledim, değil mi?
Evet, doğrudur.
Bu protokolü de biraz açabilir miyiz hocam?
Evet, bizim güçlü yönlerimizden biri de Sağlık Bakanlığı ile olan işbirliğimizdir. Sağlık Bakanlığı'yla, e, Sağlık Bakanlığı'nın büyük hastaneleri dediğimiz eğitim araştırma hastaneleri var. elli beş tane hastane ile biz afilyasyon protokolü imzaladık. Bu elli beş hastane İstanbul'da e, yirmi dört, Ankara'da on üç ve diğer illeri de kapsayan on beş ilde bulunan hastaneler. Toplam kırk beş bin yatak kapasitesi var ve bu hastanelerde on bine yakın araştırma görevlisi var. Bu şu anda bu araştırma görevlileri de bizim kadromuza dahil edildi. Bizim tar- üniversitemiz tarafından bu araştırma görevlileri eğitimleri de bizim üniversitemiz tarafından verilmekte. Böyle devasa bir yapı var. Bu devasa yapı bahsettiğiniz gibi böyle bir afilyasyon protokolü ile hazırlandı. Bu devasa yapının pozitif yönlerini üniversiteye katmak istiyoruz. E, ve bu devasa yapı içerisinde de şu anda e, bu hastanelerimizde iki bine yakın e, doçent ve profesör kadro e, ünvanı ol, olmuş e, uzman arkadaşlar var. Bu arkadaşları da biz üniversitemize kazandırmak istiyoruz. E, çünkü e, günümüzde gerçekten akademisyen ihtiyacı çok had safhada. E, şimdi akademisyen ihtiyacı çok had safhadayken bu da böyle bir e, akademik hayata yönlendirilmeyen bir yapı vardı. Bunun kazandırılması da gerçekten çok e, pozitif bir etki oluşturacak hem ülkemiz için hem de üniversitemiz için.
Hocam şurada çok doğru bir şey söylediniz. Ee, sağlık bilimleriyle alakalı fakültelerden, üniversitelerden mezun olduktan sonra genelde Türkiye'deki yön ya e, piyasa diye tabir edilen özel sektörde çalışma yönü, e, genelde akademisyen veya hani hep o bildiğimiz beyin göçü kavramı vardı yıllardır.
Evet, evet.
Bu son yıllarda özellikle ciddi projelerle minimize edildi ama ben özellikle yurt dışına açılmayı da hedefliyoruz dediniz ya, bu yurt dışına açılmaktaki projeler ve hedefler de nedir? Onlardan da bahsetmenizi rica edeceğim.
Evet. Bizim yalnızca birim, bizim üniversitemize verilen bir yetki var. Yurt dışında e, fakülteler, yüksekokullar açmak. Bu yetki çerçevesinde biz e, öncelikle e, Afrika'da, Balkanlar'da, Avrupa'da ve Orta Asya'da devletlerinde e, fakülteler ve yüksekokullar açmak istiyoruz. E, bu senede kısmet olursa e, e, çok tabii hızlı girdik. E, Somali'de ve Sudan'da e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu açmayı planladık. Buralarda da e, bu eğitimleri verip e, öğrenciler yetiştirmek istiyoruz ve bunu bütün Afrika'ya, bütün e, Balkanlara, Avrupa ülkelerine bunu ve Orta Asya'ya da yaymak istiyoruz.
Gerçekten de Sağlık Bakanlığı'nın ve sağlık adına yapılanların e, o kadar güzel şeyleri var ki efendim bizler de gurur duyuyoruz.
Evet.
Son e, söylemek istediğiniz cümleleri alalım efendim sizden. Sağlık Bilimleri Üniversitesi e, Rektör Yardımcısı olarak.
E, konuya girerken de e, biz e, Sultan Abdülhamid'in vizyonunu temel alarak Sayın Cumhurbaşkanımızın e, çağımıza uyarlayarak bu vizyonu geliştirerek kurulmuş bir üniversiteyiz. E, bu çerçevede yapılanmamızı tamamladık. E, öğrencilerimizi e, e, üniversitemize bekliyoruz ve ilk kuruluşumuza e, istinaden e, bu öğrencilerimize e, burs olanakları da sağladık. E, e, İlk yüze giren öğrencimize üç bin lira, ilk beş yüze giren öğrencimize iki bin lira, ilk bine giren öğrencimize bin T L. Ayrıca on beş Temmuz e, şehit çocuklarına da üç bin lira e, burs e, ödeyeceğiz, bu burs vereceğiz. Ayrıca e, ilk üçte bizi yazıp da kazanan bütün öğrencilerimize e, laptop, ilk beşte yazıp da bizi kazanan bütün öğrencilerimize e, tablet bilgisayarlar e, hediye edeceğiz. Yani biz e, öğrencilerimizi desteklemek için, başarıyı desteklemek için elimizden gelen her türlü imkanı seferber ediyoruz.
Hocam siz elinizden geleni her şeyi yapıyorsunuz. Peki öğrencilere nasıl bir iş düşüyor? İyi bir hekim olmak için çok hızlıca alabilir miyiz cevabını?
Öğrencilere e, iyi bir hekim olmak için e, tabii her şeyin başı çok okumak, e, düşünmek, e, yorum yapmak, yani kendilerini geliştirmeler lazım. Yani bir önceki gün bir sonraki günden, bir sonraki gün bir önceki günden daha iyi olmaları lazım. Devamlı gelişmeler lazım. Çünkü tıp, sağlık, eğitim çok dinamik bir süreç. Bu dinamik süreç içerisinde kendilerini devamlı çalışarak çalışarak geliştirmeleri lazım.
Geliştirmeleri lazım diyelim. Arzu ederseniz virgül koyalım. İnşallah en kısa zamanda yeniden ağırlama fırsatımız olur size.
Hocam ayak, ayaklarınıza sağlık, çok
Ayaklarınıza sağlık diyoruz.
Çok çok teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
İyi günler dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.